<laughs> Nevresimi de ters geçirmişim. Evet, Hira'nı bekliyoruz. Yarın okul var ve Hira'yı uyutmamız lazım.
Aa, sen kimden ne istiyorsun?
Evet, saatimiz 9'u 1 geçiyor. Ve Hira ertesi gün <laughs> okula gideceği için 3 ayı...
<laughs>
<laughs> Dur bir dakika. 3 ayın sonunda erken yatıyoruz değil mi anneciğim?
Sevmesem mi sevmesem bilemedim.
Neyi?
Okula gitmeyi.
Ama hani çok özlemiştin arkadaşlarını.
Evet ama sadece arkadaşlarımla çok öğretmenim ama keşke okul buraya gelebilseydi koşa koşa.
Her şey yerinde güzel. Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Yanlış bir şey diyecektim. Evet.
Ne diyecektin yanlış bir şey mesela?
Sen diyecektin sen.
Ben <laughs> her şey olabilir. Hadi bakalım.
Wait.
Bismillah.
Wait. Wait.
Tamam anneciğim. Yarın okulumuz var biliyorsun.
Evet.
Allah sana rahatlık versin.
Amin.
Tatlı güzel uykular versin anneciğim. Rabbim seni korusun.
Amin.
Gel öpeyim seni ben.
Amin. Ben de kamera yapayım. Sen yapacağım, kamera yapayım. Al.
Hadi bakalım. Yarın erken kalkacağız. Allah rahatlık versin kuzum.
Sen de
Hapşıracağım mı? <laughs>
hapşıramadım. Arkadaşlar çekintiğim değil. Polen alerjisi.
Ay kurban olurum senin alerjine. Uyku arkadaşı vereyim mi bir tane?
Değil.
Hangisinden vereyim?
Yok annem, sen benim en güzel uyku arkadaşımsın zaten.
Severim seni ben.
Anne beni yatakta uyutsan, beni kendi yatağımda uyutsan bile ben senin odana koşa koşa gelirim.
Annem. <laughs> Vallahi hep benim odamdasın zaten. Saatimize bakıyoruz Hira. Hii, 9'u 6 geçiyor. Arkanı dön anneciğim. Hadi.
Altımı nasıl altı?
Bismillah de. Heh. Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi iyi geceler anneciğim.
İyi geceler. Ödüm koptu.
Fıstığım. Bir tanem. Aşkım. Hadi uyan anneciğim artık. Hadi bir tanem. Niye böyle ters tebelek döndün yatakta? <laughs> Kuzum. Annesinin prensesi. Annesi sevsin bunu. Annesi buna kurban olsun. Annesi bunu yesin. Annesi bunu sevsin. Minnoşum.
Hadi uyan bir tane. Hadi uyan aşkım benim. Kıyamıyorum ki. Sana hiç kıyamıyorum ki fıstığım. Oh. Hadi uyan anneciğim. Hadi bir tane. Kahvaltı yapacağız. Hadi aşkım. Evet, hazır mıyız Hiracığım?
Hazırız.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Hadi gel çantanı tak.
Vallahi
Bakın Hira'nın saçlarını nasıl yaptım.
Ben anneye bakmaya gidiyorum.
Çiçekler açtı yavrum da. Evet, çantamızı hazırladık. Suluğunu, beslenmesini, her şeyini koydum. Şimdi hazırlandık. Okulumuzun ilk günü için yola çıkıyoruz. Hadi Hira.
Geldim geldim.
Hadi çantanı da tak.
Gidiyoruz. Vallahi üstüme bu iyi oldu.
Güzel oldu değil mi? Ben sana yardım edeyim.
Biraz ağırmış.
Şeyden dolayı, suluktan dolayı bir tane.
Suluk.
Saçlarını aç çantana. Saçlarını. Tamam.
Arkadaşlar bir de bu sulu kaç milimetre biliyor musunuz? 380 mi?
650.
650.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bütün çocuklara bir şey söylemek ister misin? Okula başlayacak çocuklara.
İlk önce şunu diyeceğim.
Gel şu tarafa.
Biz şimdi 1A sınıfıydık. 2 ay geçtik. 1A sınıfına geçenlere tebrik ediyorum. Çünkü anaokulunu bitirenler eskiden biz de vardık Eymen'le orada. Şimdi ise ikinci sınıfa geçtik. Düşünsenize 2 sene geçti.
Hadi.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, dışarısı soğuk. Hira'yı bıraktım. Bütün öğrencilere yeni eğitim öğretim yılında başarı, sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Çok heyecanlandım yine. Her sene olduğu gibi geçen sene daha tabii heyecanım fazlaydı birinci sınıf olduğumuz için. Ama bu ikinci sınıftı. Sınıfa kadar götürdüm. Ve şimdi geldim. Ay, böyle bir tuhaf bir şey var <laughs> üzerimde, yalnızım evde diye. <laughs> Bakalım neler yapacağız bugün.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Evet, çamaşırlarımı katladım. Şöyle ütülenecekler kaldı. Şimdi ütü de yapacağız. Ama size bir merhaba demek istedim. Hira okulda. Ben de evin işlerini böyle yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Makinede çamaşır var. Onları asacağız şimdi birlikte. Makineye tekrar çamaşır atacağız. Yani evde anneler boş durmuyor biliyorsunuz. Evet, anneler olarak evde boş durmuyoruz hanımlar. Yani elimizden geldiği kadar yalnızlığın tadını çıkarsak da çocuklar okuldayken yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ütü yapacağız ama gelin şu çamaşırları çıkaralım. Aa, size bir şey söyleyeceğim.
Bugün ben kışlıkları çıkarttım. Her taraf dağınık, kusura bakmayın, yavaş yavaş yapıyorum. Ama şöyle kışlıkları çıkarttım. Aynen, bunlar yıkanacak, kuruyacak, dolaplara yerleşecek. Hazır olsun. Her an İstanbul'a kar, kış, kıyamet inebilir. O yüzden ben hazırlık yapayım dedim. Hazır böyle güneş falan çıkıyorken. Hadi o zaman makineyi boşaltalım. Of, dışarısı çok sıcak. Çamaşırlarımı astım. Şimdi yeni bir posta daha asmamız, ne asmamızı yıkamamız gerekiyor. O yüzden hemen ben şu kirli sepetinden hemen şöyle, aslında renkliler daha fazlaydı dün ama Adem ısrarla siyahları yıkamamı belirttiği için. Kaç posta çamaşır çıkar? Tahmin edin işte işimi bugün. Evet, şu nevresimleri bir atalım. Hem sepette çok yer kaplıyorlar. Çarşaflar, yastıklar. Evet. Bunları bir makineye atalım. Daha sonra kıyafetlere gelsin sıra. Evet.